Maalesef e, ilaç fiyat farkları her geçen gün artarak büyüyor ve vatandaşlarımızın ilaca erişiminde ciddi sıkıntılar yaratmaya başladı.
Edirne Eczacılar Odası Başkanı Gürkan Kılıççıgil, vatandaşların ilaçlara erişimiyle ilgili açıklamalarda bulundu. İlaç fiyat farklarının vatandaşları olumsuz etkilediğini aktaran Kılıççıgil, ilaç fiyatlarının dövizle eşdeğer olarak yükseldiğini aktardı.
Özellikle ülkemizdeki ekonomik koşulların da zorlaştığını değerlendirdiğimizde ilaç fiyat farkları e, büyük bir sıkıntı haline dönüştü. Özellikle emekli vatandaşlarımızın e, bu ilaçlara erişirken e, ilaç fiyat farklarını ödemekte zorlandıkları, üç aylık ilaçlarını, raporlu ilaçlarını alırken ödedikleri fiyat farklarının yüksekliğinden dolayı artık üç aylık ilaç almak yerine hemen bir aylık ilacımı alayım şeklinde bir yaklaşıma gittiklerini gözlemliyoruz. E, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bu ilaç eşdeğer bandındaki e, bandı yüzde otuzdan kademeli olarak önce yüzde ona daha sonra yüzde beşe indirmesiyle bu fiyat farkları daha da büyüdü. Üzülerek söylüyorum, e, dövizler, dövizdeki e, artışla beraber ilaç fiyatlarında da ciddi bir artış yaşandı son özellikle iki yılda. Bununla beraber tabii ki ilaç fiyat farklarında da aynı oranda zamlar geldi, yükselmeler yaşandı. Bundan dolayı da ilaç fiyat farkları katlandı. Bugün e, karşılaştığımız senaryoda artık halk sağlığını tehdit edecek bir boyuta ulaştı. Çünkü vatandaşlarımız ilaçlarının bir kısmını maalesef alamıyorlar. Bunu da üzülerek söylüyorum. Yapılması gereken şu, öncelikle e, doğru bir projeksiyon yapılması lazım. Çünkü e, döviz kurlarını doğru ayarlamak aynı zamanda ilacın bulunabilirliğiyle de doğru orantılı bir şey. Eğer dövizdeki e, belirlenen döviz kurunu doğru ayarlamadığımız zaman da e, özellikle ithal ilaçlarda ve tabii ki birçok yerli ilaçlarda üretim sıkıntısı yaşanıyor, temin sıkıntısı yaşanıyor. Bugün içinde bulunduğumuz tabloda e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun öncelikle bu eşdeğer ilaç bandı dediğim bandı yüzde beşten daha yukarı çekmesi gerekiyor. En azından bir öncelikle tabii ki kademeli olarak yüzde on, daha sonra eğer mümkünse yüzde yirmiye ilaç, eşdeğer ilaçlarda ondan sonra daha yüksek fiyat farkları oluşmasın diye. Yani burada esas önemli olan şey Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bir ilacı ödemesi vesairesi değil. Bu ilacın e, vatandaş, vatandaşlarımız tarafından erişilebiliyor olması lazım tedavide. E, bir de şöyle bir sıkıntımız var. E, eşdeğer ilaçlarda, bu fiyat farkı çıkartmayan ilaçlarda da her zaman ulaşmamız, depolarda bunların varlığı da söz konusu olmuyor. Vatandaşlarımız bazen ya fiyat farkı çıkartmayan ilacı alayım dediğinde de bunlar depolarda olmayabiliyor. E, vatandaşlarımız tedaviye ulaşması için sadece fiyat farkı ödeyerek tedavilerine ulaşabiliyorlar. Bu da ayrıca bir diğer bir sıkıntı.